Abla rüyama mı geldin?
Rüya değil ablam. Seni görmeye geldim. Gülüm.
Abla seni çok bekledim.
Geldim ablacığım. Oh, geldim. Yemek yemiyormuşsun.
Senin gelmen için yaptım, yoksa tokum ki.
Oh. İyisin değil mi?
Üzülme abla, hiç acımadı ki, vallahi billahi.
Sana bir şey olursa ben ölürüm gülüm benim.
Annemi de uyandıralım.
Yok yok. Kimseye haber etmek yok, tamam mı?
Annem de seni çok özledi, neden?
Çünkü ben en çok seni görmek istiyorum. Ondan.
Abla niye bu saatte geldin? Sokakta korkmasın mı?
Korkmadım abla. Miran'la geldim.
Miran nerede?
Ya gelmezsen?
Miran da gelecekti. Ama saat çok geç ya, ondan gelemedi abla.
Gelsin ama ben onu çok özledim. Beni hiç aramadı. Hastanede bekledim, gelmedi. Bir çiçek bile almadı. Yoksa üzülmesin diye söylemediniz mi? Yüzün niye üzgün? Miran seni sevmiyor mu artık?
Sevmez olur mu? Çok seviyor. Hem çok iyi davranıyor bana. El üstünde tutuyor.
Sana her gün çikolata alıyor mu?
Hı?
Balon, sakız. Beyaz suya da götürüyor mu seni pikniğe? Hani babamın bizi götürdüğü gibi. Eviniz güzel mi?
Çok güzel. Kocaman böyle saray gibi. İyileşince gelirsin değil mi? Çok mutluyum ben. Sen beni hiç düşünme, tamam mı?
Abla, senin gelinliğin duruyor mu? Onu bana ver. Çünkü benimkisi kirlenmiş. Hani vuruldum ya ben. O zaman kan olmuş. Anneme sordum nerede diye. Atmışlar. Aslında yıkasak çıkardı.
Ben sana daha güzelini alırım.
Ne zaman? Yarın mı?
En kısa zamanda.
Abla, sen hep mis gibi kokuyorsun. Böyle çiçek gibi. Hastayken seni rüyamda gördüm. Beraber balonları tutunup uçuyorduk. Çok gülüyorduk. Demek ki çok mutlu olduğun için çok mutlu görmüşüm seni.
Çok mutluyum ben.
Abla sen ağlama. Tamam istersen gelme ama yeter ki ağlama.
Tamam ablacığım, ağlamayacağım bir daha. Tamam.
O zaman bana ninni söyle.
Bebeğin beşiği çamdan yuvarlandı düştü damdan. Bey babası gelir Şam'dan. Nenni, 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 nenni bebek oy.
Çok uykum var. Sakın beni bırakma abla. Kucağında uyuyayım, tamam mı?
Nenni, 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 nenni bebek oy. Gelin kızlar Çaydan geçe, çay bulanık nereden içe? Bebek öldü nereye gide? Nenni, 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 nenni bebek oy. Nenni bebek oy. Nenni, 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 nenni bebek oy.
İki dakika. Hadi Reyyan, hadi.
Allah'a emanet ol gülüm.
Bu saate kadar gelmesi gerekirdi. Kesin bir şey oldu. Reyyan.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.